Dikkat! Bu dizi Transformers Prime ve Star Wars gibi hayvan ve robot dövüş dizilerinden uyarlanarak yapılmış. Üçüncü bölüm Yeni Arkadaşlar ve Yeni Vadi.
Ya bak şunu düzgün söyle.
Ha, yeni arkadaş ve yeni vadi. Oh!
Lan yine mi ya?
Ha, yine mi bu kutunu yapacağı da bize yok ha. Ne söylüyorsun içinden Mavi? Arkadaşlar. Arkadaşlar herkes elini yüzünü yıkasın. Hadi tamam. Sonra sizinle konuşmamız gereken bir olay var. Onlarla konu hakkında konuşacağım. Konuşacağım. Anne gider misin buradan?
Şimdi şu kitaplara bakıyorum. Muhammed kitapları kaybediyor durmadan.
Ellerini yüzlerini yıkadıktan sonra. Hadi bakalım herkes geçsin.
Like atın.
Ne?
Ayakla gösteriyorum bu sefer. Like atın.
Evet, like atın.
Like.
Like, evet, like. Haydi herkes geçsin.
Of. Gel Mavi yanıma gel.
Tamam, ben de geliyorum. Haydi herkes sıraya geçsin. Ay devrildi.
Bir nerede? Bir.
Anne bak ben video çekiyorum.
Tamam, gidiyorum ben.
Sen belki yanlışlıkla gözükebilirsin. Annem gözükebilir diyor.
Ben şuradan bir bakayım.
Yok ya.
Abi şuraya baksana yine dizilmişler. Aha.
<laughs> Sanırım açıklama yapacaklar. <laughs>
Nereden bildin acaba?
Atlar sıralansın, herkes sıralansın dedi ya yaşlı at. Duymadın mı abim?
Tamam o zaman onların yanına gizlice gideceğim.
Hayır, bunu yapamayız. Şimdi onun bizi görürse yok, bize çifte atarlar.
Arkalar, arkalarındalar.
Arkalarından nasıl gidelim? Arkalarından hemen bizi gör.
Drone sokacağız onlara.
Ne?
Onlara drone sokacağız.
Hayır, hayır yapamayız. Sakın, sakın.
Yapacağız.
Bu saat, bu saatten beri hala daha uğraşıyorum. Neyse biraz dağınık dursunlar zaten. Gidecekler ya.
Bekle.
Doruk, Karatay, haydi.
Hmm. Ne alsam şunu mu? Hangi atı alsam acaba?
Tamam geliyoruz.
Hangi atı alsam acaba?
Biraz dağınık duralım. Bir şey olmaz değil mi?
Evet bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil mi?
Hangi atı alsam acaba?
Hayır, hiçbirini al.
Abi birisini hangisini alayım?
Hiçbirini alma dedik ya.
Ya bak. Hayvan, vahşi hayvanlara gelince evet, atlara gelince niye hayır? Çünkü çünkü sen at mı seviyorsun?
Ne yapalım abi, herkesin farklı sevdiği bir şey vardır.
Hmm, bekle. Hmm, hangi atı alsam acaba? Of, çok.
Ne?
Şuradaki çok güzel bir at.
Hangisi?
Şu sarılı kırmızı.
Bu mu?
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben diyorum ki artık kendimize bir vadi bulalım. Ne dersiniz? Evet.
Evet.
Akın bence biz beraber vadi bulmaya gidebilir miyiz? Gidebiliriz tabii. Haydi benimle Dorksak, Geltay, Toru, Karatay, Alaca, Rüzgar ve hepiniz e, Mavi, Dino ve Godzilla. Siz benimle gelin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Haydi gidiyoruz.
Ben ışınlanarak giderim.
Beni de bizi de götürebilir misin? Mavi sen beni gel uçarak götür.
Ama
Ben yaşlıyım ya. Beni de götürebilir misin?
ama sadece bir kişilik yer var atlar için.
Tamam. Ben de geliyorum.
Hey, benimle gidebilirsiniz.
Kula sen de geliyorsun.
Ben ben en fazla üç kişiyi taşırım.
Tamam. Godzilla sen mi?
Evet, ben.
Hayır git buradan. Tamam o zaman beni taşırsın artık.
Artık ışınlanıyorum.
Haydi biz de gidiyoruz. Bulursak diğerlere haber ve Godzilla verebilir. Ha işte burası benim en sevdiğim. İşte burası benim beğendiğim bir vadidir. Ah,
Al kral, seni de götürdüm.
ah, teşekkür ederim. Güzel bir vadiymiş. Evet. Yok evet doğrusu.
Diğerlerini çağırmaya gideyim mi? Ben Godzilla.
Gidebilirsin.
Tamam, ben ışınlanıyorum.
Herkes bir anda sıralansın. Alacayı gören oldu mu?
Alacağım.
Sürüde kaldı sanırım. Sürüler kaldıysa alıp götürebilirsin. Dur şimdi şöyle koyalım. Herkes bir yandan. Herkes bir anda şeye gitsin. Hadi süreye.
Alaca, ala, Alaca da dahil bir sürü kişiyi getirdim.
Alaca niye gelmedi bizimle? Bir gelememişim o zaman. Hadi bakın. Dorksak Geltay. Kula siz beraber plan yap. Demir kırla kızı nasıl bulabiliriz diye bir plan. Tamam. Kula sen de onlarla git. Tamam.
Ve hepsini de getirdim.
Tamam.
Merhaba.
Hadi yapma. Rüzgar. Sen diğer hayvanlarla plan yap. Tamam. Bu e, dokuz dakika olacak, tamam mı?
Tamam.
Sen fil ve mutant, büyük fil ve mutantla yap. Yaşlı T-Rex, fil. Küçük fil. Siz bizim benimle uyumaya gelin. Ben çok... Mavi, Godzilla ve Dino. Siz iyi bir ekipsiniz. Siz beraber plan yapabilirsiniz. Sürünün en büyükleri ve en uzunları sizsiniz.
Tamamdır. Yani en güçlüleri de.
En güçlüleri de sizsiniz. Ya tamam, plan yapacağız. Da... Hadi benimle uyumak istemiyorsun. Bir şey sormak istiyor musun Mavi?
Yok. Hı? Duru, Duru, Karatay siz ikiniz mi plan yapacaksınız?
Hı? Alaca da bizimle. Alaca. Hadi gel. Tamam.
Küçük gergedan kaldı sadece.
Neyse bu seferlik farklı dizelim değil mi Muhammed?
Evet. Ve bunlar kaldı.
Hadi biz de. Haydi hepinize bir yer ayıralım ya. Çok kişi konuşmayacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Jaguar, ejder, küçük ejderha ve gergedan. Siz beraber plan yapın. Kaplan, su aygırı ve diğer ejder e, gergedan. Bir şey gergedan bu da. Aslan, lama, küçük gergedan. Siz beraber plan yapın. Dört kişi olarak küçük gergedan seni de sayalım. Tamam. Bence biz şöyle yapalım Dora. Bak nasıl siz sizi kurtardıysak, Alaca'yı seni, Alaca'yı seni ve Kula'yı nasıl kurtardıysak Demirkır'la Alkız'ı da öyle kurtarmalıyız. Evet haklısın Karatay. Ama buna bir şey yetmez. Belki bir şey yetmeyebilir.
Hı?
Çoğu bir şey yetmez ama. Hadi neyse. Veya bakın biz burada çoğunluğu temsil ediyoruz. Öyle değil mi?
Evet.
E peki şimdi biz Demirkır'ı mı kurtaralım, ilk Alkız mı?
Bence Demirkıra çünkü.
Hayır bence ben de Alkız diyorum.
Ay.
Godzilla sen ne diyorsun?
Hmm, ben kararsızım.
Niye kararsızsın? Evet.
Hangisini kurtarsak bilmiyoruz. İkisi de güzel hayvan.
Ya ben de bilmiyorum cidden. Evet ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ya evet biz de bilmiyoruz. on dakikalık olacak bu Muhammed. on on beşte biter.
Tamam.
Evet tamam peki. İlk olarak Demirkır'ı kurtaralım.
Bakacağım.
Peki doğru ilk olarak kimi kurtaralım? Demirkır mı Alkız mı? Demirkır'ı kurtaralım diyorum ben. Kula sen ne diyorsun? Ben Alkız'ı kurtaralım diyorum. Sen ne Altay? Ben de Demirkır diyorum.
<clears throat> Bence burada en çok sevilen Demirkır olabilir. Ben Demirkır diyorum. Ben Alkız. Ben de Alkız. Ya ben Alkız derim. Ben de Demirkır derim. Ben de Alkız derim. Hı. Sanırım burada sayısız olabiliriz. Ya biz burada yatıyoruz ya. Herkes bir anda plan yapıyor ya. Şimdi yeni arkadaşla sıra. Ya yeni bir vadi buldum çok şükür.
Adım Yeşil.
Yeni... Bu hayır, bu vadiye katılmak, katılabilirim galiba diyecek.
Bu vadiye katılabilirim.
Herhalde. Bir vadi arıyordum de.
Herhalde. Bir vadi arıyordum.
Diyecek. Hayır de şimdi onların yanına git.
Bir vadi arıyordum da size size şey yapabilirim.
Hı? Sen de kimsin?
Ben benim adım Yeşil.
Memnun oldum. Ben Dino. Bu, bu da arkadaşlarım Mavi ve Godzilla. Şu da Aslan. Küçük, en küçük gergedan. Ayı, Lama. Şuradakiler de Mutant. Büyük Fil ve Rüzgar. Şuradakiler Karatay, Doru, Alaca. Şuradakiler Yeltay, Doru, Sakula. Şuradakiler Su aygırı, Gergedan, Kaplan. Şuradakiler küçük gergedan, Jaguar ve Gergedan. Şuradakiler Kırat, Fil, yok küçük fil ve hmm, yaş T-Rex.
Hmm. Memnun oldum hepinizle.
Memnun olduk biz de. İstiyorsan bizimle kalabilirsin.
Evet, tam da bu tam da böyle bir sürü arıyorum.
Biz çok kalabalığız ama birazcık da eksiyiz.
Hey, sizinle konuşabilir miyiz?
Tabii konuşabilirsin. Plan yapalım.
Ben hangi plan yapıyorsunuz ben bilmiyorum da.
Biz bir tane iki at arkadaşımızı kurtarmak için planlar yapıyoruz. Biri sürü lideri, biri de bu Alaca diyen, Alaca denilen arkadaşımızın annesi.
Hangi? Tamam.
<laughs> Tamam.
Alk ismi ismi ne?
Hadi. Alkız.
Diğerinin ismi?
Demirkır sürü lideri. Önceden sürü, sürü lideri Kırat'tı. Ama o artık yaşlandığı için o ayakları, elleri, göz, ayakları ve gözleri tutmuyor. Ya Demirkır da yaşlanınca sürünün lideri Karatay'la Karatay ben ve Alaca olacağız.
Evet.
Sen sanırım yani.
Sanırım ama bir kişi olması lazım liderlik için.
Ama biz Demirkır'la bize verdiler bunu.
Ha ha ha. Abi bak sen şuraya geldik yine.
Yine yeni bir kişi katılmış. Hadi neyse kapatalım burada, tamam mı? Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Yaşıyor.